Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorum da yaparsanız çok sevinirim. Mutlaka beğenme butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Zil butonunu da aktif hale getirirse sizler için yüklediğim, tasarladığım, yaptığım bütün modellerden anında ilk siz haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar bugün de yine tasarım tığ oyası modelimiz var. İğne oyasıydı. Sizler için tasarlayıp tığ oyasına çevirdim. Tül gibi, tül kadar zarif oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ben hemen modelimi göstereyim. Sonra da sizlerle birlikte yapımına geçeceğiz. Bir de ben şu pipeti göstereyim arkadaşlar. Pipet değil daha doğrusu sıvı sabun hortumu. Ben bunlardan kullanıyorum. İlmekleri için bana daha kolay geldiği için siz dilerseniz pipet varsa pipette kullanabilirsiniz. Cam silici hortumu da kullanayım arkadaşlar. Sıvı sabun hortumu biraz daha kalın oluyor. İlmeklerimiz biraz daha uzun dursun diye bunu kullanacağım. Ben hemen modelimi göstereyim. Sonra sizlerle birlikte yapımına geçelim. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugünkü modelimiz gördüğünüz gibi tül kadar zarif, tülden daha ince, daha da güzel, daha da zarif duruyor şöyle. Şuradaki dalları yaparken arkadaşlar biraz daha motifimize yakın oldu. Şuraya azıcık ara verdim. Daha şık durdu. Şuraya da bir tane motif birlikte yapalım bakalım nasıl duracak. Evet. Arasına da şöyle 3 tane daha yaptık. İğne oyası da öyleydi arkadaşlar. Renklerini de iğne oyasında olan renkleri kullandım. Siz dilediğiniz yazmanıza dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Evet, biz hemen şuraya tığımızı ilmeğimize geçirdik. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şöyle arkadaşlar arasına şuraya motifimizi de yerleştiriyoruz. 16 tane şöyle küçük zürafa yapacağız. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yapmışız. 3 tane zincir. Yanındakine, yanındaki tabatya 7. 3 tane zincir. 8. 3 tane zincir. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 3 zincir çekip 16 tane tabat atladım arkadaşlar. Şöyle hemen dağ modelimizi burada kuracağız. İki tanesi dağ modelinin arasında giriyor. İki tanesi de motifimizin arasında giriyor. Daha sonra da arasında da şu kenarlarında 4'er tane kalıyor herhalde. Ona da bakacağız arkadaşlar. Onu göstereceğim. Şurada hemen biz dağ modelimizi yapalım. 3 zincir çekip şu ipim elimde yiyor.
3'er zincir çekip 16 tane tabat atladım. Burada bir tane de zincir çekelim. Bir tane daha modelimizi yapalım. Şöyle hemen köşedekine girip kapattım. 1, 2, 3 tane zincir. İkinciye girip kapattım. Bir tane zincir çevirelim. Tepesine girip kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir. Aynı tabatın içine girip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir yandaki tabatı. 3 tane zincir ikinci tabatı. Bir tane zincir çevirelim köşeye. 3 tane zincir yanındakine. Bir tane zincir çevirelim tepesine. Aradaki dağ modelleri arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir tekrardan aynı tabatıya. İkinci dağ modelimiz. Tekrardan 3 tane zincir yandaki tabatı. 3 tane zincir ikinci tabatı. Bir tane zincir çevirelim köşesine. 3 tane tabatı yanındakine. Bir tane zincir ve tepesine. Görünüyordur inşallah şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir. Aynı tabatıya. Dağ modelin dibine. Aradaki dağımız arkadaşlar 3 tane daha yaptık. Tekrardan 3 tane zincir yandaki tabatı. 3 tane zincir yandaki tabatı. 3 zincir çekip tabatıları atlıyoruz. 3 tane zincir yandaki tabatı. Böylelikle arkadaşlar 16 tane tabatı atlıyoruz. 16 tane tabatı yaptıktan sonra tekrardan dağ modeli kuruyoruz. Şu dağlardan. Şurada da 16 tane 3 zincir çekip tabatı atlayıp bu yazmanızı kenarı böyle yapıp bitirdikten sonra dallarınızın üstünü de yapabilirsiniz. Daha sonra da motifinize geçebilirsiniz. Biz önce motifimizi yapalım. Daha sonra dalların üstündeki kirpiği de yapacağız arkadaşlar. Evet, dediğim gibi şurada da bakalım. 2 tane daha şuradaki köşedeki dağın altına girdi. 14 tane kaldı. 14 tane de 2 tanesini şöyle sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. 6 tane bırakıp şurada 6 tane kalıyor. Şurada da 6 tane kalıyor arkadaşlar. 2 tane de araya giriyor. 14 taneydi. Evet. Hemen şöyle Yeşil ipimizi alalım. Göstereceğim arkadaşlar. Bakalım tekrardan sayacağız. Modelimizin her iki tarafında kaç tane kalıyor. Modelimi şöyle aldım arkadaşlar. Çevirelim. Şöyle çevirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıncının içine girdim. Sonra da şöyle bir tane daha gelecek altına. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'ye gireceğiz arkadaşlar. 7'ye girip kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir. Diğerine girip kapattım. Burada bakalım 2, 4, 6, evet. Motifimizin şu kenarda 6 tane kaldı. Bir de burada 6 tane kaldı. Da modellerimizi biraz uzak yaptık arkadaşlar. Güzel dursun diye. Evet. Biz hemen çevirelim. Bir defa daha girelim isterseniz. Çevirelim. Çevirdikten sonra hemen bir sıkı iğnesiyle yuvanın içine giriş yaptık. Yaptıktan sonra arkadaşlar ilmeğimi genişlettim. Hemen pipetimin üzerine aldım. Tekrardan aynı yere giriyorum. Zincir içine ilmek aldım. Kapattım bir zincir ve iki zincir tekrardan pipetin üzerine. Tekrardan aynı yere girdim. İlmek alıp kapattım. Bir tane de zincir pipetin üzerine. 3 oldu. Tekrardan aynı yere girdim. Pipetin üzerine 4. Tekrardan zincirin içine giriyorum. Bir tane zincir ve iki tane zincir pipetin üzerine. Tekrardan aynı yere girdim. Bir tane zincir ve iki tane zincir pipetimizin üzerine. 2, 4, 6 oldu. 6 tane tekrardan 7, 8, 9, 10, 10 tane oldu arkadaşlar. Devam edeceğiz. 11, 12, 12. Tekrardan aynı yere giriyorum. Bir zincir, iki zincir. 13. Tekrardan aynı yere. Bir zincir, iki zincir. 14. Tekrardan aynı yere. Bir zincir ve iki zincir. 15. Şöyle pipetimizin üzerine 15 tane ilmek yaptık arkadaşlar. Tekrardan aynı yere giriyorum. Bir tane zincir ve tekrardan tabatın içine de giriyorum. Kapattım. Bir tane de zincir. Burada ipimizi Koparalım. İpimizi kopardıktan sonra hemen şöyle pipetimizi alalım arkadaşlar. Pipetimizi aldık ve ilmeklerimizin üstünü de geçeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar iğne oyasıydı. Sizler için tasarlayıp tığ oyasını çevirdim. Arası da bence böyle iyi oldu. Biz hemen üstüne geçelim. Şöyle beyaz ipimizle aradaki kel olanlarımızı yapalım. Sonra da üstü tarafına geçeceğiz. Hemen şöyle tığıma ipimi sabitledim. Modelimi aldım arkadaşlar. Bir tane ilmek aldım. İkinciyi aldım ve üçüncü ilmeği aldım. Tığıma 3 tane ilmek aldım. Ve hepsini bir aldım. Beyaz ipimi de oraya sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tekrardan aynı yere giriyorum. Ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çevirelim. Modelimiz hem gösterişli hem de bir o kadar kolay arkadaşlar. Bir de çok zarif duruyor. Önce 5 tane çektim. Sonra 9 tane çektim. Aynı yere giriyorum ve hemen diğer tarafını sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4 tane artıralım. 10, 11, 12, 13 çevirelim. Tekrardan aynı yere. Aynı yere girip kapattım. Şöyle ufak bir tane kel olan yaptık arkadaşlar. Burada tekrardan 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrardan 1, 2, 3 tane ilmek aldım. Ve üçünü bir aldım. Üçünü bir aldım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Aynı yere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çevirelim. Aynı yere. Hemen diğer tarafına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane çevirelim. Tekrardan aynı yere ve diğer tarafına kapattık. Şöyle hemen ikinci kel olanımız arkadaşlar. Tekrardan 1, 2, 3 tane zincir. 1, 2 ve 3. Bakalım birbirinin içine girmiş arkadaşlar. Üçüncü ilmeğimi de aldım ve hepsini bir aldım. İşlem aynı. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yere girip kapattım. 8 ve 9 çevirelim. Tekrardan aynı yere girelim. Aynı yere girip kapattım.
13 tane zinciri tekrardan aynı yere girip kapatalım. 3 tane zinciri tekrardan 3 tane ilmek alıp aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane Keloğlan yaptık. Burada 2 tane kaldı. Onları da işlemimizi aynı yapıp gelelim. Şöyle diğerlerini de yaptık. 2 tane kalmıştı. İşlemimiz aynıydı. Diğer Keloğlanları da yaptık ve burada bir tane de zincir çekelim. İpimizi koparalım. Hemen yakalım şunları da. Dediğim gibi arkadaşlar modelimiz çok hoş oldu. Hem de bir o kadar zarif oldu. Çok da güzel duruyor. Yine oyasıydı. Yine oyasında da böyleydi. Renkleri de böyleydi arkadaşlar. Biz hemen üst tarafına geçelim. Böyle zarif, kibar, ince model sevenler rahatlıkla yapabilirler arkadaşlar. Rahatlıkla da ütüleyebilirsiniz. Hemen şöyle yeşil ipimi tekrardan tığıma sabitledim. Modelimi aldım arkadaşlar. Tekrardan şöyle ilmeğin içine, kel olan kenarına girip oraya ipimi sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 tane zincir çektim. Tekrardan yeşil olan yere, yeşil ilmeğin içine de girip diğer tarafa şöyle göstereyim. Tekrardan ilmeğin içine şöyle arkadaşlar diğer tarafına elinizle tutabilirsiniz. Bozulması falan yok arkadaşlar. Şöyle. Tekrardan aradaki zincirin içine de şöyle 3 tane zincir çekmiştik. Oraya da giriyorum ve kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir. Tekrardan aradaki 3 tane zincir yapmıştık oraya. Tekrardan oraya girip kapattım. Kapattıktan sonra da tekrardan kel olanın kenarına da aynı yeşil ilmeğin içine giriyorum. Şöyle hemen düzeltelim arkadaşlar. Oraya da şöyle arasına da bir tane ilmek yaptık. Düzeltelim. Tekrar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane zincir çektik. Tekrardan yeşil olan yeri arkadaşlar Buraya yeşil ilmeğe tekrardan bir sırada kenarını etrafını geçiyoruz. Şöyle. Tekrardan aradaki zincirlerin içine de 3 tane zincir çekmiştik. O araya da girip kapattık. Burada tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tekrardan aynı arasındaki 3. zincirimiz vardı oraya. Ve tekrardan 3. ilmeğin içine yeşil olan yere beyaz kel olanın kenarına girip kapattık. Burada tekrardan zincir çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle iki tane yaptık. İşlemimiz aynı. Bunları da yapıp gelelim arkadaşlar süreden dolayı. Şöyle geri kalanları da yaptık arkadaşlar. Başa kadar geldik. Bir tane de zincir çekelim. Burada yeşil ipimizi de koparalım. İşlemimiz aynıydı. Şuradakini de alalım. Modelimizin son aşamasına bakacağız. Hemen şöyle azıcık da elimizle düzeltelim arkadaşlar. Ütülendiği zaman da daha da hoş, daha da güzel olacaktır. Çok zarif, çok güzel, çok da kibar oldu bence. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi aralığı da bence iyi oldu. Böyle yapabilirsiniz. Biz aradaki kirpiklerin üstünü de gösterelim. Modelimizi hemen şöyle tekrardan beyaz ipimizi alalım. Aradaki kirpikleri de gösterelim arkadaşlar. Hemen tığıma şöyle ipimi sabitledim. Modelimi tekrardan aldım. Şöyle dağımızın kenarında zincirler vardı. Zincirin tepesine girdim ve kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir. Tekrardan girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir. Girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir. Tekrardan diğer dağın tepesine girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir. Tekrardan aynı yere kapattım. 7 tane zincir tekrardan girip kapattım. 2 kirpik de buraya yaptık. 7 tane zincir tekrardan 3. dağın tepesine girdik. 7 tane zincir aynı yere girip kapattık. Hızlı hızlı çekerken tam çıktı. 7 tane tekrardan girip kapattık ve bir tane de zincir, burada ipimizi koparalım. Dağın tepesindeki kirpiklerimiz arkadaşlar. Bugünkü modelimiz böyleydi.
Bence yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok hoş, çok da kibar, çok da güzel tığ oyası modeli oldu. İğne oyasıydı. İğne oyasından daha zarif, daha da güzel durdu bence. Aralığı da iyi oldu arkadaşlar. Şöyle biz hemen şöyle göstereyim. Ütülerken de ütünüzü basıp kaldırın. Bütün modellerde öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Üstünde ütüyü gezdirince modellerinizi bozabilirsiniz. Böyle ütüyü basıp kaldırın, daha da kalıp gibi duracaktır inşallah. Şöyle beğendiniz inşallah arkadaşlar. Bugünkü modelimiz böyleydi. Dediğim gibi tasarım tığ oyası modelimiz iğne oyasıydı. Sizler için tasarlayıp en güzelinden tığ oyasına çevirdim. Bir dahaki videoda, bir dahaki modelde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun inşallah.